Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ninja olacağız. Bakın zaten daha beyazım ve siyah kuş. Aslında daha ben bir şey yapmadım. Ama oyunda yani e, iki bin yirminin böyle çıkmış. Ve burada bir tane çocuk var. Ama kafası ejderha. Biz de burada ninjalık yapalım derken bence de ninjalık yapalım ben. Birazcık. Ama gelmesinler, şunlar bana tek atacak. Şimdi o yüzden arkadaşlar birazcık kaçmamız lazım. Şimdi nereye kaçsak beş beş veriyor bana. beş beş. Bunu yenebilir miyim? Yenemem. Ninja'yı yendim. Ninja şu ve X P verdi. Gördüğünüz gibi çok. seksen dört X P çok fazlaymış. İyi yedik. Şimdi sel yapalım. Sel. Ana yanlış yere tıklamışım. Aa, arkadaşlar geliyor. Bütün herkes beni yenecekti. Yoksa yenemeyecek mi? iki yüz otuz tane bundan gel. Bir shop'umuza gidelim. Bakın arkadaşlar shop. Ee, bu shop buradan kılıçlar gözüküyor. Ee, ama biz kılıçlar gözüküyorsa e, biz shop neresi o zaman? Shop orada yazıyor ama biz neredeyiz? Burada yazıyor. O nerede? Orada. Biz ben de bilmiyorum neredeyiz biz? Buradayız işte. Evet, bu altı yüz elli T L'ymiş. Acaba bununla otobüse binebiliyor musun ninja parasıyla? Bence binelim. Neden binemesin de ninjalıcılık oynayalım yani biraz. Değil mi? Evet, gidelim biraz. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gezelim. Nerelere gezelim? Çok güçsüzüm daha. Daha ben beyaz kuşağım. O bana tek atar. Herkes bana tek atar. Ee, tek atarsa ne olacak? O zaman gideceğim. Gideceğim. Ana, burada görevler varmış. Ah, ayağım sıkışmıştı. Buradaki görevler yedi tane dünya ninjasını yenersen iki yüz elli, kill Leaf ninja yenersen o kadar. Start, tamam. yedi tane gelsinler. Görevimi de aldım. Zaten saçımda gözlük takıyorum. Kanadım var, uçamıyorum. Ama zıplıyorum. Çünkü ninja oldum. Ninjalıktan bıktım. Oyun gözüne kesip. Arkadaş çok güçlü. Arkadaşlar, arkadaş, ark Kardeşim sakin. Kardeşim.
Ninjalıktan çıkmış. Bete oh. Oh tamam, bir tanesini yendim. Diğerleri için can toplamam lazım. Can toplayamazsam bu olur. Yenilirim. Arkadaşlar hemen şurada e, bazı yerler var. Daha kırk beş binlik yer var. Sonra beş binlik yer var. Her tarafta yer var. E, yani değişik yer. Arkadaşlar burada da e, şeyler var. E, Robux olanlar için. Yani ben şimdi bu tepelerde gezmeyeceğim de. Canım az, o bana tek atabilir mi? Bakalım. O ne? Kılıncına bakın. Artık kılıncını gördünüz mü? O zaman ben de kılıç alabilirsem alacağım yani illa. Al, alacağım yani. Al, alacağım alacağım. İlla alacağım. Sen ninja tuşu yapalım. Yine içine sıkıştım. iki yüz doksan iki verdi. E, altı yüz yapma. Ben altı yüz olması lazım. Bana altı yüz. Çok az veriyor. Çok az. Çok çok. Çok az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada ne yapsak? Adam. Adam oynamış mı? Az mı oynadı? Bilmiyorum. Ama çok oynamış bence. Çünkü o kadar da bir şey olmaz yani. Dedik. Ya of, iki yüz elli de. En zoru iyi ki de yapmadım. Onun için daha kılıç açacağım. Artık bu üç seri ya da iki seri olacak. Yani hani uçak işi. Ama lütfen like atın. Abone olun. Ve bildirimi açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için. Anladınız mı? Yani kısacası. Ee, yani kısacası dediğim gibi anladınız. Abone ve like atın. Bu videoya ee, otuz like gelsin. Ama ben de öldüm. otuz like gelsin. Tamam. otuz like gelirse de okey. Ben yani acaba pets mi açalım? Hayvan mı açalım? Bakalım. Aslında pets var. Common egg var. Ee, açabilir. Yok, açamıyorum. O zaman shop'a gidelim. Bir tane kendimizi e, kılıç alalım. Hadi tamam, kılıç. Kılıç. Biz de hala görevdeyiz, değil mi? Hala. Ah arkadaşlar şimdi. Gelsin, kaldır kaldır kollarını. sekiz sekiz veriyor. Veriyor da veriyor. Kızgın sellerin sel. Kızgın sellerin üstüne düştüm. Hiçbir şeyim ben. Çünkü ninja ninjaların üstüne düştüm. Neden yenemiyorum? Bakın. Çünkü onlar çok güçlü. O beyaz ama benden daha güçlü. Güçlü mü güçsüz mü bilmiyorum. Yani dünya ninjası bulmama. Dünya ninjası. Ne ne ne. Ben buradayım. Dünya. Dünya dünya. Dünya. yirmi üç ninja şu. E, üç tane yani şu an kadar. dört.
Adamı ilk adam zaten bana tek atar. O yüzden ona sataşmadan şu o da benim de ama adam benimki de çala çala gelişiyor. İnşallah yenerim. Arkadaşlar arkadaş arkadaş vuramıyorum. Arkadaşlar vur. Sabotaj mı ediyor beni? Mor kıyafet giymiş. Ben niye bir ninjayım? Ben yeni, yeni ninjayım. Bana saygılı olmaları lazım. Ama olmuyorlar. Neden mi? Bu görevi yapmadığım için. Ama yapacağım illa. Hücum. La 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 la. Hadi. Çok kötü. iki yüz bin, binlik yer var da. Ya Allah, Allah aşkına bana bir... Ay, bence ben iyi ki şurada birazcık kasılayım. Ben burada kalış, kasılayım. Birazcık da içeriye geçelim. Oh! Benim hani Ninjago'daki öğretmenimiz nerede? Agucu bugucu bu kayboldu bu. Bilmiyorum. Nerede? Bilmiyorum. Ama burada değişik değişik şeyler var. Ve ışıldak, parıldak, gubuluk, çuvuluk, duvulik, e, asitli, meydanlı şey gelmiş. Bilmiyorum. Akada bu kadar, akala pataka, pataka pataka. Şaka yaptım. O kadar, o kadar da değil, bu kadar da değil. Yani o kadar da değil. Ninjalık olduk. Tam ninja olduk. Kaç yaşına bastım? Hemen söyleyeyim, yüz doksan yaşında. Bu kadar yüz doksan yaşındaysan bir tavuksa ee, bilmiyorum. Tavuk değilim ki ben. Neden bana bu? Arkadaşlar pek söylüyorum. Hadi sen bir git. Sen bir git. Ninja bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bak sinsice yaklaşınca bunların bazıları bir şey yapmıyor. Evet. Evet yapmıyormuş. Arkadaşlar yapmadığını öğrendik. on iki on iki. Şu yapmaz inşallah. Yaparsa kaçacağım direkt. Aa, arkadaşlar dünyayı ninjalar bastı. Robotlar yerine ninja. Ninja olsun. Arkadaşlar şimdi size yorumlara şöyle bir şey. Ninja olsaydınız ne yapardınız? Ya da başka ne yapabilirdiniz? Adamı saldırdım kaç. Adam bana umursamadı çünkü canı çok vardı değil mi bence de. Ah. Ben o para yenmişim. O zaman şimdi nereye gidelim? Sel suya gidelim. Sel suya. Sel yaparım, birazcık para kazanırım. Şu ne? Hayvan açalım mı bir tane? Açalım. Bence de açalım. Buna da hayvan açacağım. Hayvan gel. Seni açacağım. Hayır, ne hayvan açalım? İlk başından açalım. Green Ninja. Ay çok tatlış ya. Onu tatlış. Ay. Ne? Ninjutsu damage'i arttırdığı için birazcık iyi. Nerede benim tatlışım? Evet sayın seyirciler. Birazcık ninjutsu kasam.
Kaçalım. Bence kaçalım. Bakalım o ikinci silah kaç T L'ymiş? Kaç ninjutsu parasıymış? Ya da kaç otobüs parasıymış? Bakalım hemen. doksan beş bin trilyon milyar gigabyte trilyon. Bir gigabyte T L'siyim. Oo, level'ım da üç level olmuşum. Yani üç yüz level. Ama üç yüz level olmak için de hep zıplıyorum. Şaka yaptım. Birazcık tut. Bu ne ki? Aa, arkadaşlar burada rebirth gelince oyun bence kötü olmuş. Ama güzel mi? Güzel. Bence burada adam para kasıyor. Ne olacak ki? Zaten kasayım iyice. No, ön, ön, ömrümün sonunda göreceksin. O kadar petim var, üç tane. Hepsi de arkasında şey var. Ama bunun canına baktığımızda öyle böyle değil. bir bin, bir milyon, bir katrilyon, bir trilyon belki de. O, yok yok. Öyle bir şey olamaz çünkü ben de o, öyle bir teknolojiyi geliştirmedim. Ben geliştirmeyeceğim tabii. Kimler? Ge- Aa, dokuz dokuz veriyor. dokuz dokuz verirse şunu da yenelim. dokuz dokuz veriyorsa. Veriyorsa da veriyorsa. Ver. Aa, yenemedim mi? Yenmişim. Dünya ninjasını da yenmiş. Ama toprak ninjası işte ne fark ediyor ki? İkisi de sayılır. İkisi de sayılır. Bana ne bana ne bana ne. Yukarıya tırmanalım. Arkadaşlar şimdi yanında bir tane bücürük var. Bakın. Bu kim acaba? Blok çikolata. Sen bir şey diyecek mi? Diyor ki bak. Sizi yakında döveceğim. Ben ninja oldum. Sizi nasıl yakalıyorum? Siz onu aldırmayın da. Omzunda zar zor duruyor. Ne, dedi, ne dediklerini biliyorum. Duydum yavaş yavaş. Yavaş. Sen yavaş yavaş duyuyorsan ben de sonsuza dek duyuyorum. Üç tane ninja suya karıştım. Kaçalım. Kaça. Aa. O kadar kişiyi yenmişim ki. dört level olmuş. dört level'sam iki yüz seksen canım var. Canım varsa canım ister. Çünkü aa, şurada bir tane gizli yer mi var ki? Bakalım. Takip edeceğim. O, aa, hayır. bin altı yüz T L var. O adam nasıl geçti? Rekord mu yaptı? Ben hala bunda kaldım. Aa, camdan varmış. Metal katan, glass katan. Metal katan, glass katan. Aa, bu, buna param yetiyormuş. Alalım o zaman. Neden alacağız? Çünkü alacağız illa. Alacağız, alacağız da alacağız. Almazsak olmaz bizim. Çünkü öyle istiyorum. Ama birazcık kasılalım, kasılalım. on yedi, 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 on yedi kasıyoruz evet. Böyle kasacağız illa.
Vura vura kasıyoruz işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sen video mu çekiyorsun?
Kas
Kayra.
kasıyoruz işte böyle, böyle, böyle şeyler çekiyoruz.
Biraz
Evet, level dört olmuşum, haberim yok ama yine de hala bir yerlerde atlayacağım. Çünkü canım istiyor, çünkü o kadar da Green Ninja aldım. Green Ninja ne, Green şey ne bilmiyorum ama Green Ninja, Green Green yani Green Green yani Greeny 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 Purple Ninja çok tatlı ama bir şey diyeceğim. Ben burada neymiş bak, level dört olmuşum. Ninja Money istiyormuş. Ben de onun yerine hayvan var. Hayvanlar çok para diyormuş ama ben şu an çok tatlış iki tane petim var. Ama hiç kasılamadım. Hop, rock, rock, eğil. Aa, belim kırıldı. Ben ninja baba, belim kırılır. Evet, Azrail dolaşıyor arkamda. Run. Beni yerde çalışacak. Ama ben de kaçacağım illa. Ve dünya ninjasını yeneceğim. Dünya ninjası sen bir gitsene, kaç gün oldu sayalı sayalı da. O malav, o malav, o malav, o malav, o malav. Kaslıyorum, kas, kaslarımı görüyorsunuz. Nasıl kasıyorum? Kanadımda çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Kim o? Kim yaptı? Benim kanadım var. Ben bak, ben bir ejderha değilim. Ama evet, söz sende. Aa, abi sen deli misin? Her zaman para ödüyorum sana. Sen, ben sana para ödedim. Deliler ya. Bir de diyorlar ki akucu bukucu bukucu diyorlar. Sanki evi evi diyorlarmış gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar bu videonun da sonuna mı geldik? Evet, geldik. Bu dört seri falan çekeceğim bunlar. Tabi bak bu video arkadaşlar e, o kadar da çok, bence de çok. Zaten söylemedim de. Hmm, söylüyorum. Bu videoya otuz like ya da yirmi like ya da on like gelirse, yani o üçünden, üçünden birisi gelirse, yani ne diyeyim yani, gelirse üç, dört, beş, altı, şaka yapıyorum. iki, üç, dört seri olacak, tamam mı? Tabi siz isterseniz, istemezseniz abone olun, abone olun, like atın, like atın, like atın. Bye bye.